Herkese merhabalar. Haftanın enerjisi ne? Bizi bu hafta neler bekliyor ve genel enerji ne üzerine? Taşınma ve aile düzeniyle geldi ikilem kartı ve bir e, para prensi. Para prensi istikrarlı bir e, düzen kurma halidir. Yeni bir düzen kuruluyordur burada. Yeni bir proje olabilir, yeni bir ev olabilir, ilişkiyi yeni bir boyuta taşımak olabilir. Her türlü yenilik vardır burada ama temel enerjisinde yatan e, nokta istikrarlı, sebatlı, güvenilir bir haldir. Burada o güvenlik hali sizin kendinize güvendiğiniz ve kendinizden emin olduğunuz bir yerdir. Kimileri e, yardımcı kartın enerjisiyle muhtemelen yeni bir yere, yeni bir iş alanına taşınmak, terfi etmek gibi bir enerjiyle karşı karşıya kalabilir ya da bunun kararını verebilir bu hafta. Haftanın enerjileri aile, düzen ve yenilik üzerine.